Evet arkadaşlar, Kapadokya'dayız ve Kapadokya'ya gelince Avanos'a gelmemek olmaz. Avanos'tayız ve Avanos'ta e, yer altında bulunan El Sanatları Merkezi'ne doğru gireceğiz ve içeriden sizlere çekim gerçekleştireceğim. Kapadokya deyince gerçekten çok geniş ve çok e, büyük bir yerden bahsediyoruz arkadaşlar. Ve burası gerçekten e, el sanatlarıyla da e, bir hayli iddialı bir yer. Ve burası şu an bir yeraltı şehrinin bulunduğu giriş diyebiliriz. Evet, böyle. Buranın kilidi. Size burayı göstermek istiyorum. Burası Avanos yeraltı şehrinin içinde bulunan el sanatları merkezi. Koridoru takip ediyoruz ve ana merkeze doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Burası imalathane arkadaşlar ve burada çömleklerin imalatı gerçekleşiyor. Burası el sanatlarının yapıldığı yer arkadaşlar. Biz merdivenleri takip edip devam ediyoruz. Odalara bakıyoruz.
Buraya gelen turistler için sunum yapılan yer burası arkadaşlar. Buranın içinde odalar mevcut. Ustam kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
О, точно, можно же снять.
Merhaba. Bu burası.
Окей.
Video çekip paylaşacağım seni sonra yapımını. Ne yapıyoruz şu an ustam?
Halkalı. Bundan yapıyoruz.
Halkalı şundan yapıyoruz değil mi?
Hı hı.
Смотри, это ножка сейчас. Где-то пять минут делают уже вдвоем. Ну как вдвоем? Из четырех частей состоит. Как делать этот чулок, я без понятия. Типа надо просто промывать.
Да. Вот это интересно.
Çömlek yapımını da gördükten sonra devam ediyoruz arkadaşlar çıkışa doğru. Şöyle göstermek istiyorum. Buradaki sunum yapılan odalardan bir tanesi daha. Ve inanın burası muhteşem arkadaşlar.
Yok. Bak Kemal senin on sekiz.
Siz de bu eşsiz güzellikleri görmek istiyorsanız Kapadokya bölgesinde ki Avanos ilçesine gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde yeraltı şehrinde çömlek yapılan yeri gezmiş oluyorsunuz ve bu şekilde tekrar bulunduğunuz yere çıkmış oluyorsunuz. Hepinize hoşça kalın demek istiyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eşsiz güzellikleri görmek için takipte kalın ve desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Burası Avanos ilçesi, Nevşehir'in Kapadokya bölgesindeki Avanos ilçesi arkadaşlar.